Merhaba, iyi günler. Ben Funda, tekrar karşınızdayız. Bugün çarşının tam merkezinde 4+1 ayrı mutfağı var ve geniş. Size şimdi göstereceğim. Bir dubleks dairemiz var. Tam çarşı merkezin ortasında. Bu daire gerçekten geniş ve çok uygun bir fiyata verilmiştir şu anda. Güncel fiyatını zaten telefon açar bize sorarsınız. Şimdi size evi gezdiriyorum. Çevirdik kamerayı. Böyle kapıdan girdiğinizde şöyle bir koridora karşılaşıyorsunuz. Koridorumuz böylece. İlerlediğimiz zaman burada mutfağımız var. Mutfağın genişliğine bakar mısınız? Mutfaktan da kocaman geniş bir balkona çıkıyor. Gayet geniş mutfağa sahip. Gördüğünüz gibi. Mutfağın karşı tarafında bir WC'miz bulunmakta. Diğer tarafında ise duşakabinli banyomuz mevcut. Devam ettiğinizde ise karşıda bir oda sizi karşılıyor. Odalarımızdan birisi bu. Odalarımız zaten parke döşemeli, görüyorsunuz. Badana boyası yapılmış durumda. Masraf gerektirmiyor. Gördüğünüz üzere bu da diğer bir odası. Gayet geniş, güneş alan, ferah bir daire. Hemen şu ileride bir odamız daha var mı? Giriş kapısının karşısında. Tabii burada benim ceketim var. Görmüş olduğunuz gibi burada da bir balkona sahip. Şimdi sizi yukarıya çıkaracağım. Burayı isterseniz kapatabilirsiniz. Böyle depo olarak da kullanabilirsiniz. Ki yukarıdaki terasta da bir deposu var. Yerler, merdivenlerde mermer. Çıkıyoruz yukarıya. Teras muhteşem. Çok güzel. Şöyle götüreyim size. Burada da bir duşakabinli banyomuz mevcut. Gördüğünüz gibi. Burada bir odamız var. Şu güneşi görüyorsunuz nasıl alıyor içeriye. Ve burada da bir oda daha. Odaların hepsi parke döşemeli. Ve şimdi gelelim en güzel kısma. Terasın genişliğini görüyorsunuz değil mi?
Çok güzel. Terasta şöyle bir deposu da var. Sadece kapısı düşmüş. İsterseniz oradaki odayı içeriye alıp oraya da genişletebilirsiniz. Şu terası tekrar göstermek istiyorum. Tam mangal yakıp da böyle şezlongda uzanmalık yer, keyiflik yer, kahve içmelik yer. Bu daireyle ilgileniyorsanız eğer aşağıdaki numaralardan bize ulaşmanız yeterli. İyi günler diliyorum. Yaz tatili sizi bekliyor.